Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. Su var mı? Su.
Ya hak! Bu ne oyunu lan?
Gel bakayım, gel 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 gel.
Oğlum Levo'ya ne olmuş lan? Oğlum kaç kilo verdi bu adam? Neredeydi? Suratı vardı ya. Oğlum ne olmuş Levo'ya? Ana bayağı kilo vermiş ha.
Gel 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 gel.
Try me big.
User disconnected from your channel.
Get your ass back here.
Gel gel Tsubasa yapıyoruz. Tsubasa, Tsubasa taktiği.
Oo, bugün oynarız lan bunu. Sumo.
Ne oluyor?
Sumo muydu?
Amına koyayım buradan da çık beni çık ya. Her yerde adam var, her yerde her evin seni bir adam var.
Ana! Oğlum Hand Simulator'ın böyle bir modu mu var?
Damdan dama atlarım, damını başına yıkarım, bana kafama okuma, kafana takır takır sıkarım. Çal kekeceğim.
Yukarıda.
Ne oldu lan?
Allah kendi götüme girdi.
Oğlum çok troll oyun ya.
Amına koyayım korktum amını sikeyim.
Aha teleferit.
O bomba çok hoşuma gitti.
You picked the wrong house, fool!
<laughs> Neden?
Sınırlı sayıda mı?
Lan adam dolapta çıktı amına koyayım. Adam adam dolaptan çıktı.
Arkaya siz bakın ben buraya.
Benim de kakam gelmişti dur.
Hop! Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya.
Araba benim arabam, uzaklaş buradan. Hüseyin araba benim arabam, gitsene.
Oo.
Ben gitmişini sikeyim.
Short, short, short son adam. Short. Abi kaybettik. Amına koyayım kaybettik.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanıyım.
Ulan Batu da mı aldı D S L R kamera ya? Ya sikeceğim amına koyayım, ben de almak istiyorum ya. Almış mı? Yoksa bu normal mi ya? Yok oğlum bir net bu, güzel bu. Bir oyunun. Cam gibi herif. Çok bir fark yok mu?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanıyım.
Yok abi çok fark var ya. Kapatıyorum artık. Kamerasız yayın yapacağım ya. Kamerasız yayın yapacağım ben. Çok boka yarıyor. Oy. Bundan sonra Mitrein gibi yayın yapıyorum. Neyse siklet de. <laughs> Bay bay çekmiş. Güzel güzel. Bu, bunu araştıracağım. Hoşuma gitti. Buna daha iyi lens bulabilirsek böyle yüz, üç yüz dört yüz lira farkla ne bileyim çok daha iyi bir görüntü alabilirsek yedi bin lira pardon beş altı bin lira harcanır abi şu görüntü için. Devam.
Dikkat et ayağını denk al.
Farka bak. Ne? Bu ne? Al abi dokuz yüz yirmi.
Hala aslında bu yeni de ben hayal ediyorum. Değil.
Bu arada benim de dokuz yüz yirmi ama o, şu anki görüntüm şu Batu'nun bu görüntüsünden daha iyi. Çünkü ışıklarım iyi benim. Işıkları iyi ayarladım. D S L R'e sanan da oluyor benimkini yoksa...
Dikkat et ayağını denk al.
Cam gibisin Tuğkan Reis.
Ya cam gibiyim cam.
Nasıl takılıyorlar ya?
Oo yönetmen ne haber ya? Yazık lan.
Bizim unutamayacağımız bir hareket yapsana şu an şimdi canlı canlı. Ölsen de unutmazsın.
Terbiyesizlik yapma ya.
Evet abi böyle yayınlarda nah falan çekmeyin abi. Ayıp denen bir şey var.
Loki'yi full açıyorum abi şimdi. İzleyin.
Aa bak yeni kamera.
Ya anlıyor musun kedinin büyüklüğünü?
Uy,
That's quite big.
Büyük yani.
Impressive.
Bekle tamam, tırın önünü kesiyorum, sana getiriyorum.
Abi checkpoint bug'a girmiş. Seçemiyorum. Heh.
Kemal tır durmuyor. Hemen seni almaya geliyorum sonra.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Ha bu manyak! Bu manyak dayı! Bu manyak dayı! Gel. Ananı.
Kamera almadan bir konuşalım demiş Burçay. Konuşalım yavrum ya. Taktım kafayı oğlum, ben o iyi görüntü vereceğim yani.
I got a mansion made of diamonds. Minecraft Steve was mining. Creepers not invited. So go and get to mining. Go mine some diamonds. M m mine 'em.
Lan orospu çocuğu Jirox.
Minecraft Steve.
Seri okuyup oyuna geçelim artık.
Yani o donet şeyi oldu bu.
Ee, Baba ama abone olmuşlar, okumayayım mı?
Yayını gibi oldu. Ama hızlı oku. Ferit nasıl okuyor?
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Your reward will be great. Whoopsie. Now behold.
Baba! Gel buraya! Güreşelim. Nani? Ya siktir git, nasıl bağladınız bunu? Ben bunu görmemiştim. Bunu babama yollamam lazım ya. Çok iyi. Baştan izleyeceğim. Çok hoşuma gitti.
Nani?
Oğlum benziyoruz lan harbiden. Cidden yani yaş, sakallarım beyaz olsa, saçlarım olmasa babam mı? Babam benden daha yakışıklı lan.
Haribo, Haribo'du onun adı. Orijinal ayıcığı.
Yunan tanrısı geçen ay abone olamadım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı avradım. Oğlum düştü lan. Şey düştü. Bir dakika oğlum. Dur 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 dur.
Aa, bu tavanı convertible mı? Tamir olmuş mu? Amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Sadece tavanı açmak istemiştim.
Oh fuck. I can't believe you've done this.
Ne oldu lan? Baga mı girdi?
Kaldırımın kenarına şey yapmasaydım.
Adam beni sikmeye çalışıyor gündüz gündüz ya. Silahları aynı anda indirelim mi? Bakın silah olay çıksın istemiyorum ben. Bak ya arkamda sikecek. Uzaklaş. Bak vallahi sikecek. Hayda. Geçmiş olsun kardeşim. Yardım edemedim kusura bakma. Bu adam hepimizi sikecek. İndirin şunu, adamı sikiyor gözümüzün önünde.
Abi Lee Sin orada Caitlyn'i zorlamasa beni kesebilir. Keko herhalde.
And his name is John C.
Aa, o zaman bunu da deneyeceğim. Bunu denemezsem ayıp olur. Hazır.
Oyun çok güzel ya.
Onun kim? Aa, ölüyorum.
Tolki tolki.
What? What the fuck?
Arkadaşlar Acemi Birliği'nde tamam sub modu alın. Sub modu alın. Amelelere diss attı falan trollüyorlar gene. Ah. Al abi al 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 seri al seri al seri al seri al. Şu yarrak yazanı da bir banlayayım dur. Dur dur dur. True story amına koyayım. Eski evden değil mi de? <laughs> Çok iyi ya. Just chatting. Amına koyayım just chatting.
Abi iyi yayınlar.
What? What the fuck?
Arkadaşlar
Nereden buldu bunu acaba? Bin yıl önceki.
Acemi Birliği'nde tam sub modu alın.
Ha, askerlik yayından Nereden?
Sub modu alın. Amelelere diss attı falan, trollüyorlar gene. Ah. Al abi, al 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 al, seri al, seri al, seri al, seri al.
bak.
Şu yarrak yazanı da bir banlayayım, dur. Dur dur dur.
Aa dur. Lan sen yeni eve mi geçtin diyor biri. <laughs> Manyak mısın? Kalp nasıl yapılıyor lan? Biri kalp yapmadım hiç. Şu ben de klavyede bulamıyorum bunun tuşunu.